Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, dört C'liye altı aylık maaş zammı. Temmuz ayına kısa süre kala emekli ve memur maaşları için yapılan hesaplamalar yakından takip ediliyor. Mayıs ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından hesaplamalar baştan aşağı değişmişti. beş aylık verilere göre emekli ve memur maaşları için yapılacak zam oranı otuz beşin üzerinde olacak. Hal böyle olunca, emekli Temmuz maaşı ne kadar olacak? En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Sorularına yanıt arıyor. Yapılan hesaplamalar doğrultusunda iki binden önce emekli olan S S K'lılarda en düşük emekli maaşı dört bin dört yüz altmış beş lira olacak. dört Temmuz Pazartesi günü Haziran ayına ilişkin enflasyon oranı açıklanacak. Böylelikle iki bin yirmi ikinin ilk altı aylık enflasyon verisi belli olacak. Bu gelişmelerin ardından emekli ve memurların maaşları artacak. Enflasyon zammının yanı sıra ek zam beklentileri de sürüyor. Ocak'ta memur ve emeklilere ek iyileştirmeler yapılmıştı. Söz konusu düzenlemenin iki bin yirmi iki Temmuz'da da yapılması bekleniyor. Emeklilere yönelik her yıl verilen bayram ikramiyesinde artış beklentisi sürüyor. bin yüz Türk Lirası olarak hesaplara yatırılan bayram ikramiyesine Ramazan bayramı öncesinde artış yapılmayacağı açıklanmıştı. Ancak son günlerde emeklilerin bayram ikramiyesinde de tutarın değişip değişmeyeceği merak edilmeye başlandı. Konu hakkında henüz resmi bir açıklama yapılmadı. otuz dokuz altmış yedi zam kesinleşti. Temmuz'da memurlara ve memur emeklilerine yüzde yedi zam ve ilk altı aylık enflasyonun yüzde yedi nokta beşi aşan kısmı kadar fark yansıtılacak. İlk altı aylık enflasyon tahmini yüzde otuz dokuz nokta altmış yedi. Bu tahmine göre iki nokta beş puanlık ek zam yapılması halinde Temmuz zammı yüzde kırk bir nokta altmış yediye ulaşabilecek. En düşük emekli maaşı Ocak'ta iki bin beş yüz liraya çıkarılmıştı. Taban aylık ödemesinin Temmuz'da da artırılması gündemde. Yılbaşında en düşük aylık tarım emeklilerinde iki bin üç yüz kırk üç, iki binden sonra emekli olan S S K'lılarda iki bin beş yüz liraya çıkarılmıştı. yüzde otuz dokuz nokta altmış yedilik zam tahminine göre, Temmuz'da en düşük aylık Bağkur tarımda üç bin iki yüz yetmiş iki, iki binden sonra emekli olan S S K'lılarda iki bin sekiz yüz elli bir lira olacak. Yapılacak iyileştirmeyle de en düşük aylık ödemesinin üç bin beş yüz dört bin lira aralığına çıkması bekleniyor. Bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? Emekliler, Temmuz ayında ayrıca bayram ikramiyesi alacak. İkramiye tutarında bir artış yapılması emeklilere bin yüz Türk Lirası ödenecek.
İkramiye ödemelerinin dört sekiz Temmuz tarihleri arasında yapılması bekleniyor. Kesin tarihler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından açıklanacak. beş aylık enflasyon rakamlarına göre en düşük memur maaşı altı bin dört yüz yirmi dokuz liradan sekiz bin altı yüz seksen sekiz liraya. En düşük memur emeklisi maaşı dört bin iki yüz seksen dokuz liradan beş bin yedi yüz doksan altı liraya. Esnafta en düşük emekli aylığı iki bin dokuz yüz kırk sekiz liradan üç bin dokuz yüz doksan dokuz liraya. iki binden önce emekli olan S S K'lılar da üç bin iki yüz doksan iki liradan dört bin dört yüz altmış beş liraya çıkacak. Bağkur tarım emeklilerinde en düşük aylık iki bin üç yüz kırk üç liradan üç bin yüz yetmiş sekiz liraya. iki binden sonra emekli olan en düşük S S K'lı maaşı ise iki bin kırk bir liradan iki bin yedi yüz altmış sekiz lira çıkacak. Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından zamlı maaşlar daha da yükselecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.